Koruma. Ama yok böyle oyunu. Görüyorum elinde. O seni öldürdü değil mi?
Oğlum o ses nereden geliyor? Ağlayacaksın ağlayacaksın, şarkı açmayacaksın ya.
<laughs> Ama
3 2 1 başla. O ağlama sesi nereden geliyor? Sen halledersin değil mi?
sen dur, ben bunu hallederim.
Git.
Kardeşim ne oluyor sana burada?
Hayır. Onu bulamayacağımızdan eminim artık. O kayboldu.
<laughs> Ya hala açıyor bir de ya.
Ya kapat şunu. Bu mal acaba oraya mı gitti? Yazsana bir oraya.
Evet, bu videoya 5000 like, 5000 like bekliyoruz. Bu videoda peki
Lan? Aha.
<laughs> Alo. Kanka öyle bir kayboldum ki.
Abi bu mal neredeydi biliyor musun?
Nerede?
Bak. Abi şunu bir tanesini bana verseydiniz ya.
Abi sisten hiçbir şey gözükmüyor ki.
Ya bir tane kask verin bana, kask.
Al al.
Arda yoksa o burada mı?
O derken.
Sesimi duyuyorsunuz mu?
Sen neredesin?
Dışarıda. Beni dışarıda bırak.
Benim ses geliyor mu benim ses?
Ben almadı. Kanka şuna spam atmayın. O sadece konuştuğunuz belirli etmek için. Böyle konuşunca yap diye anlatabiliyor muyum? Ama açacağım mı kapıyı artık?
Aynen kanka, aynen. Aynen aynen.
Ama basmasanız mı o kadar tuşa? Oğlum basma şuna.
<laughs>
Tuşa basma.
Şuna basma şuna.
Niye?
Ya telsizi bıraksana. Çalma artık o buz.
Ben mi basıyorum? Ben mi basıyorum?
<laughs> Abi atın
At. At Kanka telsiz konuşmak
at yere telsizleri.
Atıyorum.
için Arda lütfen boşuna harcama kanka. 5 tane aldı kesin bu köpek. <laughs> Bak hala çalıyor. Görüyorum elinde.
<laughs> Köpek yattı aşağı.
Allah. Atacağın işi.
Buldum. Oğlum baba yapıyormuş.
Buraya geldiğimiz yer.
Beyler kafanızı sikeyim sizin ben. Kafanız geldiniz buraya geldiniz la.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beni izle, beni izle. Arkada kal. Arkada kal.
Aha buldum buldum. Buldum. La buldum.
Abi taş kapanı, taş kapandı.
Duvar yıkıldı ya.
Ölüyorum. Hayır, hayır, yardım et.
Nasıl ölüyor?
Hayır.
<laughs> Toygun da bayılmış. Oh ben geçeyim beyler şöyle.
Ne oldu ölmüş dediğin kısmı yok.
<laughs> Ne yapayım?
Buradan geçiliyor mu? Buradan geçilmiyor mu? Burada parkur var gibi burada be.
Yapma, yapma, yapma.
<laughs>
Yapma.
Ne oldu? Nasıl düşüyorsunuz ki oğlum burada? Niye tutmuyorsun?
Ya. Tam gelmiyormuş lan.
Gelmiyor.
Biz niye burada bu kadar bağırdık?
Ulan bir şey oluyor. Ay aman.
Anladım. Ka iki tane var, iki tane var.
2 saniye ver, geliyor geliyor.
Geliyor, geliyor. Hayır geliyor.
Gelmiyor.
Hayır bağırıyor.
Tam bir Arda tam bir oçsun.
Lan. <laughs> Ya.
Belirtmek Ya ben testereyi almıştım, bizi dalsanız.
Aldım bile kanka, almadan önce. Allah.
Lan!
Yazacak. Ananı.
İyi ki bir tane varmış.
Aa!
Oğlum o Arda'yı mı öldürdü? Bir dakika.
Koşamıyorum.
Arda o seni mi öldürdü? O seni mi öldürdü bir dakika? O seni öldürdü değil mi?
Bu yükü beraber taşıyacağım. Can dostum, can yoldaşım.
Kanka hayatımda böyle jumpscare yemedim.
Bak.
İlk defa korktum şu anda. Bak kolonun arkasına geçmiş. Burada duruyor. Burada.
Al al kırmızıları da al, kırmızıları da al.
Kırmızılar, kırmızı iç kırmızıyı.
Ne yapıyor ki?
Kanka full enerji veriyor. Direkt akıl sağlığını dolduruyor.
Öldürüyor kanka.
Ne öldürmesi?
Sancısı bile ne olacak?
Harbi deneyelim istiyorsanız.
Hayır bir test aşaması.
İçiyorum. <laughs> La ben de içtim, Allah kahretsin ya.
<laughs> Hayır oğlum sana bir şey olmadı. Buralarda canavar vardı.
Kan yaratığı çek istiyorsan ben yaratığı şey yapabiliyorduk, baga sokabiliyorduk. Dur, nerede olduğuna bakak da önce.
Sprey var bak.
Yukarıda büyük ihtimal Arda. Ben yukarı bakıyorum.
Evet bunlar genellikle yukarıda oluyor canavarlar.
Yukarıda yukarıda geliyor. Dur kanka kapının önüne gelsin.
Dışarı mı çıkartacaksın? Ha ben geçeyim. Dur.
Kapının önüne gel. Geliyor sana, geliyor sana, geliyor.
Bana geliyor. Kaç kapıyı aç! <laughs>
Hayır. Ya camdan atlama yok mu ya? Hayır. Ki kapıyı açmadı.
Selam aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne haber Zafer'im?
Ümit abi eşiyle bir. Efendim.
Toygun.
Ne yapacağız oğlum şimdi?
Allah bug'a girdim. Şurayı tekte geçmezsem orospu çocuğum. Beni duy. Tekte geçeceğim burayı.
Geç.
Gel.
Tek geç kapıyorum. Geçemezsen kapıyorum. <laughs> Geçersen bir level daha oynarım.
Geçersen bir level daha oynarım diyor Arda.
Tamam. Zaten diğer level çok uzun ama.
Geliyor geliyor.
Kanka. Toygun deneme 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 bonusu deneme beyler.
Hadi bonus hadi. Hadi. <laughs> Hadi. Kanka. Ben bu adamı crowbar'la vurunca niye hasar almıyor peki?
Geçeyim şuradan. Hayır.
Arkadan geliyor bu arada.
Bir dakika, part 1 değil mi?
Toygun arkana bak, Toygun arkana bak.
Arda tek başıma bölümü geçtim.
Öyle.
İlk defa gördüysen bir like alın. <laughs> Hadi görüşürüz. Kapat oyunu buradan. Steam'den geç.
Ne hadi görüşürüz oğlum, devam ediyoruz.
Dur la dur. Dur.
Ay film izleyelim hadi.
Harbi. Şu Johnny Sins'in filmine gerek ya. O iyiymiş. Güzel aktör.
Bekledik.
Oo, merhaba gençler.
Toygun'un annesinin macerasına <laughs> arkadan iki aşk şeyi istiyoruz.
Hangi film? Mr. Beast'i kasaya alabilir miyim? Mr. Beast'i kasaya.
Aktörler herhalde Toygun'un annesi ve Johnny Sins'miş. O, öyle diye duyduk ama. Bizim sevdiğimiz iki
Mr.
Doğru mu?
aktör kendisi.
B'yi kasaya alalım lütfen.
Doğru mu?
Arda Demirtaş.
Oğlum bilet versene döveyim mi
Taş
Demir var.
şimdi ben şimdi seni?
derken taş ne alaka? He?
Demirtaş oğlum işte. Sen gerisini düşün.
Taş.
Tam diyemiyorum. <laughs> Tam diyemiyorum.
He? Ha, devam et.
Kasaya alalım. Sen çıkar mısın? Kasadan çıkar mısınız beyefendi? Kasadan çık.
Oğlum bilet ver.
Çık kasadan.
Versene bileti.
Tamam dur, bileti vereceğim bir dakika gel.
Bilet ver de gidelim.
Gel benimle, gel benimle bir dakika.
Geliyorum.
Al biletimi. Gel buraya.
Sen ooo. <laughs> Nereye gidiyorsun? Lan?
Lan.
Nereye kaçacaksın?
Canı sanıyorsun acaba piç?
Aç kapıyı.
Nereye kaçacağını zannediyorsun?
Aç kapıyı.
Nereye kaçacağını zannediyorsun?
Bir oğlum işte değil, bir dakika dur. Biraz işimi yapayım yoksa kovulacağım.
Oo.
İşte ya annesini kaybettiği için bir konuşak.
Harbi annesi Backrooms'a düşeli çok üzgün.
Evet, çalışıyor şimdi burada üzgün üzgün.
Bir yanına gidelim.
Ne yapıyorsun Toygun?
Ne yaptın gülüm?
Ben indiyim.
Anneni bulduğun zaman ne yapacaksın?
Ha?
Annen sana bir şey derdi biliyor musun? O burnunu çek derdi, o burnunu çek derdi. Ziyaret edek bir ya, çok üzüldü annesinden dolayı.
Harbi bayağıdır üzgün ya. Morali bozuk çocuğun.
Ne yaptın, annen
Ne yaptın Toygun?
Oğlum tabii la patron para vermiyor.
nasıl? Annen nasıl?
Onu boşver de patron para vermiyor.
Annen ne yaptı? Buldun mu?
O kayboldu zaten patrondan para kovuldunuz
Anneni bulsan ilk ona ne derdin?
şey derdi.
Ne derdin? Hadi ya Toygun'un filmi alak artık, yeter ya.
Harbi morali bozuk zaten çocuğun.
Backrooms'la anneni buluş arıyoruz.
Oo. Bir dakika.
Evet. Canavar Toygun Günaydın annesi ve Johnny Sins'in oynadığı bir filme 2 bilet lütfen. Buraya ID'mizi de gösterelim. C'ye basarak.
Yani.
Yaşın kaç?
Yaşım 80.
Artı 31 yaşımız var.
On
Ne?
tamam, hangi filmi?
Evet.
Toygun'un annesini Backrooms'tan kurtarış.
Bir dakika, arama. Onu buldunuz mu?
Ha bulduk bulduk, gel.
Onu bulmuşlar.
Gel gel götüreceğim seni, gel.
Bulmaya çalışıyoruz.
Gel bulduk bulduk. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel gel. Bak şuraya bir el, şuraya bir el bak bir. Bak ha, ooo.
Ne var burada? Ne var?
Ne oluyor lan orada? Oğlum filmde kim şey yapıyor?
Ya bana Toygun Günaydın'ın filmine bir...
Hayırdır lan bu? Bu Toygun hayırdır?
Bir dakika bakayım.
Hayırdır lan sen? Sen hayırdır ha benim sevgilimle şey yapıyorsun. Hayırdır oğlum? Ha?
Bir dakika. Efendim bir kasa altına gelsenize.
Ya Manit bir rahat ol ya.
Oo döverim ben bunu ha. Sen de bir şey mi yapıyor?
O benim artık.
Hayırdır oğlum?
Oğlum ben onu döverim, sen hayırdır?
Ha, döveriz ha seni.
Oh my god.
Alıyorsun değil mi klibi şu an?
I'm about to bust.
Alıyorum alıyorum. Hayır.
Gel lan buraya.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hadi görüşürüz. Kapat oyunu buradan.